Merhaba arkadaşlar. Ağrı'da kaybolduktan 18 gün sonra cansız bedeni bulunan 4 yaşındaki Leyla Aydemir cinayeti davası yeniden başladı. Mahkemeye yeni bir delil sunan ailenin avukatı Erdoğan Tunç, Leyla kaybolduğu sırada arama çalışması yapan bir AFAD görevlisinin evin kilerinde Leyla'nın sesini duyduğunu ancak amca Yusuf Aydemir'in "Ses etme, duyulursa beni öldürürler" dediğini ileri sürdü. Leyla Aydemir 2018 yılında Ramazan Bayramı için geldikleri Ağrı'da dedesinin yaşadığı Bezirhane köyünde kaybolmuştu. Tüm Türkiye'nin bulmak için seferber olduğu Leyla'ya 18 gün sonra köye 3 kilometre uzaklıktaki Kurudere mevkiminde ölü olarak bulunmuştu. Olayın bir cinayet olduğunun anlaşılmasının ardından da kan donduran gelişmeler peş peşe yaşanmıştı. 4 yaşındaki Leyla'nın öldürülmesiyle ilgili Ağrı 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde 2 Ekim 2020 tarihinde görülen davada ise tutuklu sanık amca Yusuf Aydemir hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası, tutuksuz 6 sanık hakkında ise beraat kararı verilmişti. Karar davasının ardından tutuklu amca Yusuf Aydemir de tahliye edildi. Türkiye'nin yakından takip ettiği Leyla davası Erzurum Bölge Adliye Mahkemesi 1. Ceza Dairesi'nin Ağrı 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nin daha önce verdiği kararı bozması sonrası bugün yeniden başladı. Duruşmaya sanıklar eksiksiz katılırken minik Leyla'nın annesi Şükran Aydemir, babası Nihat Aydemir katılmadı. Ailenin avukatı Erdoğan Tunç duruşmada yeni bir ses kaydına ulaştıklarını söyledi. Avukat Tunç, Leyla Aydemir'in kaybolduğu sırada arama çalışması yapan AFAD ekiplerinin Leyla'nın sesini duyduğunu ancak amca Yusuf Aydemir'in "Ses etmeyin, duyulursa beni öldürürler" dediğini ileri sürdü. Videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.